Yarı otomatik ve tam otomatik özelliğine sahip liner kızaklı makinamız müşterimize hayırlı olsun. Saatte ortalama 15 karton. Çift vuruşlu, kartımız garantilidir. Makinamız kalın. Şöyle şu anda manuel şeklinde çalışmaktadır. Hazneyi çalıştırmadık. Şunu açtığımızda tamamen tam otomatik çalışmaktadır. Bunu saçaklı olduğundan dolayı düşmesi biraz zahmetli. Şöyle sarımını da gösterebilirim. Bunu boşalttı, hazne kapalı diye. Biraz saçak bırakıyor. Tütün bayağı saçaklanmış olduğundan dolayı. Zaten şöyle dibine kadar götürüyor. Sarımı da gayet güzel. Bunlar makaron tütün haznesi boş iken çalıştığından dolayı boşaltmıştır. Şöyle göstereyim. Son çıkan sigarayı sarımı 10 numara. Şöyle otomatik çalıştırayım. Tütünü yetiştirmem lazım. İlerleyen zamanda inşallah makinalarımız halojenli çıkartacağız.